Fun T V'de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Piggy Carnival Swarm Mode'dan kaçacağız. Arkadaşlar ilk Piggy videom. Ee, bu arada ben Piggy çok seviyorum. Şöyle oynuyorum. Ee, sonra şu kostümü biliyorsunuzdur. Yüklensin. Bu e, Piggy Coin alınmıyor. iki yıl önce alınan, görevle alınan bir şeydi. O zaman lafı uzatmadan geçelim. Of. Çok geriliyorum. Arkadaşlar oh. <coughs> Bir de her dakika bir şey doğuyor ya. Çok kötü oluyor insan. Yani Swarm modu bilmeyenler için söyleyeyim. Ee, her dakika bir Piggy doğuyor. Ee, ilk Piggy, yani ilk doğan Piggy kadar hızlı olmuyorlar. O iyi. Ama yine kötü. İlk, bir iki kere kaçtım Swarm moddan daha önce. Bir de Infection'dan kaçmıştım. Orada bir tane adama fake atmıştım. Orada, orada kendimi çok cool hissettim. Eh. Bakın. Tam şurada sıkıştırmışlar beni, zıplayarak becerdim. Şimdi hızlı yapacağız bu işleri. Tık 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 tık. Kapıları açıyoruz. Kaçıyoruz. Ve bitiriyoruz. Bence hızlı başladık. Gayet iyi. Yeşil anahtarı bulduk bile. Ama şimdi doğacak. Bizim domuz kafalı, palyaço kafalı, her ne kafalıysa. Ama biz yapacağız. Bir şey yapmak için arkadaşlar ilk önce kendinize güvenmeniz lazım. Ben bunu yapabilirim demeniz lazım. Şimdi ben hızlı hızlı şöyle karşıya geçeyim. Şimdi tahtayı bulursak. Evet, tahta tam karşımızda. Süper başladık yalnız. Of, çok mutluyum şu an. Ne kadar erken bitirirsem çünkü o kadar mutlu olacağım. Hem video çok uzun sürmeyecek, hem de bu gerilim videosundan hızlıca bitireceğim. Bence gayet iyi başladık. Ama bence. Şimdi ikinci Piggy'miz gelecek. Çok becerikli bir palyaço olduğu için arkadaşlar çıkamıyor. Çok becerikli adı üstünde. Şimdi ikinci geliyor. Ama biz bayağı hızlıydık bence. Bakın ikincisi geldi.
Huh. Şimdi üçüncü gelmeden e, bir yer açalım. Açalım. Açabilirsek. Of. Geliyor mu? Geliyor. Gelmese şaşardım. Çünkü Piggy'den başka bir şey beklenmez. Abo. Çok önemli bir şey bulduk. Bir adım attık çok önemli bir şeye. Adı da sarı anahtar. Durururun. Bence acayip hızlı başladık. Ben bu kadar hızlı başlayacağımı düşünmüyordum. Ama mutluyum. Çünkü neden olmayayım? Yes! Turuncu anahtarı da bulduk. Üf, üçüncümüz geldi şu an. Abo, ölüyorduk az daha. Ödüm patladı ki. Bir vallahi arkadaşlar bastım. Bunu ödüm patladı çünkü daha demin. Çok korktum öleceğim diye. Ölseydim çok üzülürdüm. Çünkü niye üzülmeyeyim? Gayet güzel ilerliyoruz ve ölüyorsunuz. En sinir bozucu şey olabilir. Ama olmayabilir de. Uf, benim nereden aklıma geliyor böyle videolar çekmek? Tamam. Panik yapmayacağım. En son kod alacağız. Abo. Şu an yalnız sıkışıyorum. Çok fena. Of of. Şu Piggy doğusu da gideceğim. Şimdi bir an doğunca hemen gitmek istemedim. Eh. Yani tam bir tane Piggy olsa rahat rahat şey yapacağım ya da benden başkası da olsa. Ya. Vallahi bıkkınlık geldi şu Piggy'lerden. Benden istediğiniz nedir abicim?
Şimdi hızlıca aldım. Kapıyı açtım. Sonra hemen su kodunu alıyoruz. Su kodu. Anladınız siz. Ve kaçıyoruz. Huh demek istiyorum. Çünkü rahatlamış gibi hissediyorum şu an kendimi. Bir tane daha mı geldi? Ve kaçtık. Oh. Ah. Ay nasıl gerildim. Zaten buraları biliyorsunuzdur. Yine de bilmeyenler varsa böyle göstereyim. Of, acayip gerildim. Benim hareket benim ne yapıyorsunuz burada diyorum. Of of. Eh, Foxy'ye bakın arkada bıçak almış eline. Şu an gerçekten çok mutluyum. Of. Bitirdik. Üçüncü kez bitirişim. Tamam. Artık geçelim. Daha fazla Piggy videosu <coughs> gelmesini istiyorsanız like atın, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Haydi görüşmek üzere. Bay bay.